Herkese selamlar ve günaydınlar efendim. 3.0 yeni yama notlarımız geldi. Buradan 3.0'da gelecek olan birçok özelliği öğreniyor. Öncelikle birçok kişinin aklındaki soru, Türkçe yama ile ilgili bir gelişme var mı? Yok. Maalesef Türkçe altyazı ile ilgili herhangi bir bilgi maalesef bu yama notlarında paylaşılmamış. Ya hala gelecek gibi gözükmüyor maalesef ki. Biz geçelim öncelikle hemen buradaki banner notlarımıza. İlk bannerımız zaten Tighnari ile beraber Zhongli olacak ve bu bannerımızda Collei, Diona ve Fischl Rate Up'lı karakterlerimiz olacaklar. Yani Diona ve Fischl'ı ben açıkçası ikinci kısımda bekliyordum Ganyu ve Kokomi'de ama ilk kısımda geldiler. İkinci kısımda Xingqiu ve Beidou gelebilir bu yüzden. Hemen bakıyoruz aşağıları. Ve bu arada yama geldikten hemen sonra bu bannerler oyuna eklenmiş olacak. Yani 24 Ağustos sabahı saat 6 gibi yama bakımı bitmiş olursa oyunlar açılır. Sunucular açıldıktan sonra da bu bannerler direkt olarak oyuna eklenmiş olur. 9 Eylül'e kadar bu bannerler kalmaya devam edecek. Akşam saat 8'e kadar, ardından aynı akşam Ganyu ve Kokomi gelecek. Bu bannerlarımız oyuna eklenecek. Ayrıca biz de zaten biliyorsunuz ki Twitch'te Tighnari için ve Zhongli için wish atıyor olacağız. Bu çarşamba öğlen saat 3'te yapacağız bu wish etkinliğimizi. Aklınızda bulunsun. Twitch linkine ise hem açıklamalardan hem de sabit yorumdan ulaşabilirsiniz. Silah bannerinde ise Hunter's Path ile beraber Vortex Vanquisher bulunmakta. 4 yıldızlarımız fena değil. The Bell hariç <laughs> maalesef ki. Favonius serisi güzel. Stringless gayet güzel bir yay. Vortex Vanquisher yani Vortex Vanquisher'ı tam verimde kullanmak zor. Mevcut olan karakterlerde Zhongli'siz kullanması çok zor. <clears throat> Bunun dışında Hunter's Path ya zaten Tighnari'nin özel olacak bir yayı. Yine öteki bannerlarla aynı sürede gidecek bu da. Şimdi Graven Innocence etkinliğimiz var. Buradaki etkinliğimizde biliyorsunuz ki Collei'yi elde edebileceğiz ücretsiz bir şekilde. Ancak burada şöyle güzel detay bulunmakta. %90 ihtimalle normalde biz 4 yıldızlı karakterlerimizi etkinliğin sonunda alıyorduk. Fakat burada Collei'yi başta alacağız gibi duruyor. Çünkü bize burada demiş ki, nerede yazıyor orada? Evet, şurada yazıyor. Carving görevini tamamladıktan sonra Collei'yi takıma davet edeceğiz. Ayrıca Craftsmanship, Roam in the Jungle, Metamorphosis of Wood gibi etkinliklerin kilidini açacağız. Yani biz önce belli başlı bir etkinlik kısmını tamamlayacağız ki etkinliğin öteki kısımlarını açacağız. Normalde işte Xingqiu'yu elde edeceğiz mesela. Etkinliğin tüm kısımlarını tamamlayıp Xingqiu için puan biriktirip öyle alıyorduk. Fakat burada ilk kısmını tamamlayacağız büyük ihtimalle ya da baştaki bir kısmını tamamlayacağız. Collei'yi hemen alacağız. Ondan sonra etkinliğin öteki kısımlarını alacağız. Bence gayet güzel bir özellik. Hani sırf Dendro Traveler'la idare etmek zorunda kalmayacağız. İkinci bir Dendro karakterimiz hemen elimize ulaşmış olacak ki bence gayet güzel bir özellik olmuş bu değer.
Zaten bu etkinliğin detaylarını az çok 3.0 canlı yayında göstermişlerdi. İşte fotoğraf çekeceğiz, etrafta keşifler yapacağız. Ufak ufak challenge'larımız olacak diye. O yüzden bu detaylara çok fazla girişmiyorum. Ancak 4 farklı aşaması olacak etkinliğimizin. İlk kısmı hemen yama başladıktan sonra gelecek. İkinci kısmı 27 Ağustos'ta, 30 Ağustos'ta ve 2 Eylül'de olacak şekilde 3'er gün aralıklarla yeni bölümlerin açılmasını hedeflemişler burada. Mağazamız ise etkinliğin bitimine kadar duracakmış. Zaten ana etkinliğimiz olduğu için bu epey uzun bir süre duracak. Geçelim bir sonraki kısma. Da bu arada burada bir şey şartı var sadece. Adventure ranking'inizin 20 veya üzeri olması yeterli. Buradaki Archon görevini tamamlamak zorunda değilsiniz. Onu skipleyebiliyorsunuz burada. O yüzden çok da bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece hikaye spoilerı yemeyin diye bunu yapın demişler. Lost Riches etkinliği birçok kişinin Seele istediği için elde etmek istediği etkinlik. Peki bende zaten hali hazırda bir Seele var, ben ne yapacağım derseniz farklı bir renk seçimi yapabileceksiniz. Farklı bir renk daha alabileceksiniz. 2 Eylül öğlen saat 12'de başlayacak ve 19 Eylül'e kadar devam edecek. Aman diyeyim, kaçırmayın bu etkinliği. Sonra pişman olursunuz. <clears throat> Zaten şu anda kaç farklı rengi olmuş? Galiba 5'e tamamlandı mı bu? 5'e tamamlanmış oldu, evet. Yeşil olacak, pembe olacak, mor olacak, sarı olacak, mavi olacak. Adventure renginiz 20 veya üzeri olması yeterli. Başka hiçbir şart koşmamış. Hepsinde de öyle bu arada. Rahat rahat şey yaparsınız. Etkinliklere katılım sağlayabilirsiniz bu yüzden. Face Trials etkinliğimiz ise buradan bakıyoruz. 8 Eylül'de başlayacak. Öğlen saat 12'de ve 26 Eylül'e kadar devam edecek. Ha burada biliyorsunuz rakiplerin fotoğrafını falan çekiyorduk. Zayıf noktalarını çekiyorduk da öyle şekilde rakiplere alt ediyorduk. Hikaye görevi var Tighnari'nin. Hikaye görevi zaten kalıcı olarak oyuna eklenmiş olacak. Adventure ranking'inizin 40 veya üzeri olması lazım ama bunu yapabilmek için aklınızda bulunsun. Şuradaki Archon görevini de yapmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler değil. Battle Pass yenilenmesi vesaire vesaire, aynı ödüllerin yenilenmesinden bahsediyor sadece. Şimdi Collei ile olan kısmını da göstermiştik zaten. Burada Tighnari'nin kasılması gereken yükseltme malzemelerini görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da Collei'ninkiler var. Dilerseniz buradan da ön hazırlık yapabilirsiniz diyeceğim de çoğu zaten Dendro bölgesinden düşecek, Sumeru bölgesinden düşecek şeyler. Sadece bir işte haftalık olan Raiden Shogun boss'u ile beraber şu oklara kasabilirsiniz. O kadar. Yani başka bir şey kasamıyoruz maalesef şu anda. Gelelim yama notlarının detaylarına. Bu arada 1500 dolarlık olayı da değineyim. Hazır şu kısım gözükmüşken. Şimdi Genshin Impact uzun zamandır Twitch yayıncı etkinliği yapıyordu. Bu yayıncı etkinliklerine herkes katılım sağlayabiliyor. Siz de katılım sağlayabilirsiniz. Yayın açarak orada oyun oynayın sadece.
Ve sırf siz 12 saatlik mesela bir yayın yaptınız. Buradan 800 Primogem elde etme şansınız var totalde. Ama bunları da sanırım sınırlı sayıda dağıtıyorlardı. Evet, 15.000 kişiye kadar dağıtıyorlarmış mesela. 6 saatlik yapmış olan kişilerde 15.000 ile sınırlı, 9 saatlik ile 12.000 ile sınırlı. Ya ben bu şeyi saçma buluyorum birazcık. Her bir etkinlikte sürekli olarak bir sınır konmasını saçma buluyorum. Mesela Hoi Quiz etkinliği yapıldı geçen günlerde. Bu Hoi Quiz etkinliğinden birçok kişi Primogem kazanabildi ama mesela maksimum işte 1500 Primogem kazanabilirsiniz diyordu. Dedim acaba birinci olanlar 1500 mü kazanacak diye. Sorular zor değildi, yapıldı. Discord'da duyurmuştuk zaten. Bir baktım ben sona kalmıştım. Hani 10 soruyu da bildik, geçtik. Birinci olan çok fazla olduğu için, yani kazanan çok fazla olduğu için 687 Primogem ne verdi? Bir anda hayvan gibi düşüş olduğunu beklemiyordum ben. Hani sınırı biraz da arttırsalar aslında çok daha tatlı olacak bu konularda. 1500 dolarlık konu ise şu. Şimdi burada Twitch etkinliklerinde bayağı bir büyük gelişme olmaya başladı. Normalde sadece 800 Primogem falan verip geçiyorlardı. Her şeyi yapmanızla beraber bu arada. Çok kötüydü ödüller. Bu konuda hatta ben şikayette bulunmuştum da bayağı bir yorum, beğeni falan da almış. Şaşırmıştım. O bayağı bir gündeme geldi zaten. Ne kadar kötü dönüyor bu etkinlikler falan diye. Sonrasında bunda bir düzeltme gittiler. Artık hem para ödülü veriyorlar hem de Primogem ödülünü arttırdılar. Tabii bu daha fazla izlenenler için daha da fazla büyük bir avantaj demek oluyor. Benimkinde de şöyle bir güzellik var. Geçen etkinlikte yine ilk 20'ye 50'ye ödüller veriyorlardı. Hatta 100 dolarlık bir ödül vardı ilk 20 için. Bana da mail gelmiş. Tebrikler, ortalama izleyici sayısında 13. sıradasınız globalde diyor. Aa, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum bu arada. Bu güzel destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim zaten. Sizin sayenizde o ödül bana gelmiş oldu. Tabii ödülü şu an sadece PayPal'la veriyorlarmış ya da Twitch gift sub hediye ediyorlarmış. Onu sub gift'e çevirmeye çalışacağım bakalım eğer olursa. Ve hani burada da eğer yine ilk 13 oynayabilirsem 1500 dolarlık bir ödül var. <laughs> Bizim için muazzam bir değer olduğu için şu para değeri. Bunu elde edebilmek istiyorum açıkçası. Primogem ödülünü boş verin. Şuradaki para hayvan gibi çünkü. Eğer siz de twitch.tv/boraslit adresinden kanala gelip en azından yayını izlerseniz, arkada açık bile bırakırsanız bana çok güzel bir destek sağlamış olursunuz efendim. Ben de çok sevinirim. Dilediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Katılım da sağlayabilirsiniz yayınları. Çok <laughs> mutlu olurum bu konuda. Bunu da ekstradan belirtmem gerekiyordu. Çok teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. Şimdi gelelim yama notlarımızın devamına. Buradaki yama notlarının devamında zaten yama bakımımız bizim kaçta başlayacak? 23'ü 24'üne bağlayan gecede saat 1'de yama bakım başlar, yaklaşık 5-6 saat sürer. Sabah 6'da 24 Ağustos'ta açılmış olur bizim sunucular. Toplamda yine zaten başlangıçtan 600 primogem alırız. Hem bug fixlerden ötürü hem de yama bakımından ötürü buralara geçtim. Yeni bölgemizden bahsetmiş. Tree of Dreams var. Bunu neden acaba yeni de göstermediler bilmiyorum ama bunu şey olarak getiriyorlar. Hani Inazuma'daki ağaç sistemi var ya, aynı şekilde gelecek. Hani bayağı bir wish ödülü olacak bunda da. Güzel bir wish kaynağımız olacak. Yeni karakterlerimizde yok, bu da önemli bir şey yok, vazgeçtim. Dori zaten ikinci kısımda gelecek. Collei ilk kısımda gelecek ve etkinliklerini elde edebileceğiz. Elemental reaksiyonları çok az göstermişler. Burada çok daha fazlası var ki aşağıda bahsediyorlar zaten. Domainlerin görünümü fena değil ama Inazuma'dakiler hala benim için en iyisi. Yine silahlardan bahsetmişler. Bunu mesela şeyden alabileceğiz. Balık tutarak alabileceğimiz yeni bir yayımız var bu arada. Bu da ayrı bir detay olsun size. Oyuna geldikten sonra yeni bir balık <laughs> rehberi çekmem gerekecek anlaşılan. The Catch vardı, bir de başımıza bu eklendi. Yeni karakter rehberlerini çekmem gerekecek. Yeni reaksiyonları anlatmam gerekecek. Bir yığın iş çıktı başıma. İnanılır gibi değil. Bir de o bölgeye, Dendro bölgesine, Sumeru bölgesine özel olarak ayrı silahlarımız var. Harika. Eserlerden zaten bahsetmiştim çok fazla. Bu yüzden bunları şimdi geçiyorum. Oyuna geldikten sonra olmadı karakterler rehberlerinde büyük bir yer veririm onlara. Kule etkinliğinden bahsettik. Yeni bir tane ana görevimiz gelecek. Arkon görevi, hikaye görevinden bahsettik. Yeni bosslarımız ve yaratıklarımız var. Evet, şuradaki yazılanlardan bazı şeyleri yakalamamız gerekiyor bizim. Burada önemli olan birkaç şey vardı. Kimi görevlerde yaratıkları güçsüzleştirmişler de o da başlangıçtaki görevler için sanırım oyuncular zorlanıyormuş, yeni başlayanlar. Burada bir başka önemli olan bu iki kısımlarda pek bir şey yokmuş ya. Sadece rakip zayıflatmaları varmış birazcık. Asıl olay burada. Şimdi hazır parti setuplarımız oluyordu ya bizim. Parti setuplarını hazırlayıp kenarda tutabiliyorduk. Bunun sayısını 10'a çıkarmışlar. Arkadaş ekleme sınırı 45'ten 60'a çıkarılmış. Burada başka önemli bir detay olarak birkaç tane daha şey vardı. Wish detayları ve Wish history'si optimize edildi deniliyor. Geç buraları. Burada kimi ses eklentileri oldu. Mesela rakip alt ettiğinizde veya rakibe kritik vuruş yaptığınızda da ekstradan bir seslendirmeler olacak. Dirin kostümündeki Japon sesinde düzenlemeler varmış. Geçtim bunları da, onlar çok önemli değil. Elemental resonanslar. Şimdi burada hem bir element, iki tane element resonanslı değişikliğimiz var. Birisi çok önemli hidrolarda, birisi ufak değişiklik var elektroda ve yeni eklenen dendromuz var. Bunlardan bir bahsedelim. Dendro'da iki tane dendro olduğu zaman partide elemental master'ınız 50 artıyor. Sonra siz Burning, Quicken ya da Bloom reaksiyonları tetiklediğiniz zaman tüm parti üyeleri 6 saniyeliğine 30 element mastery daha kazanır. Eğer ki Aggravate, Spread, Hyper Bloom ya da Burgeon tetiklerseniz 6 saniyeliğine 20 element mastery kazanırsınız. Bunların her birinin süresi ise birbirinden bağımsız bir şekilde birikmekte. Hydro Resonance ise şu şekilde değişti.
Pyro'dan yine %40 daha az süreyle etkileniyorsunuz. Ayrıca partinin maksimum can değerini %25 arttırır. Bu Kokomi'nin çok fazla işine gelecek. Yelan'ın çok fazla işine gelecek. Bence çok daha uygun bir özellik olmuş. Şifa bonusundan ziyade bu Max HP olayı çok daha iyi olmuş kesinlikle. Electro Resonance özelliğinden ise hatta bunu Hu Tao'da falan da kullanabilirsiniz de iki Hidro karakter genelde kullanılmıyor. Yani Yelan, Xingqiu artı Hu Tao falan yaparsanız güzel olur. Zhongli'nin falan dışına gelecek bu özellik aslında. Bayağı bir karakter faydalanıyor. Electro Resonance'a geldiğimiz zaman burada sadece elektro partikül üretebiliyorduk ya. Buna eklenti yapmışlar. Quicken ve Aggravate ayrıca Hyper Bloom'dan da Electro Element Particle alabiliyorsunuz demiş. Hani bunların sebebi de ekstradan elektro temelli reaksiyonlar oldukları için. Günlük görev ödüllerine Dendro elementindeki Jade eklenmiş. O çok problem değil. Burada asıl problem olan bir iki şey daha vardı. Evet. Kupaya artı Dendro Damage Bonus ekleniyor. Dendro Damage Bonus ekleneceği için Def, HP ve atan düşme ihtimalleri azaltıldı. Ancak diğer elementlerin düşme ihtimalleri değiştirilmedi. Sadece Def, HP ve atak azaltıldı. Def, HP ve atağın kupada azaltılması ama iyi oldu zaten. Çünkü bunları kupada kullanan çok az karakter var. Diğerleri daha fazla çıkarsa daha iyi olur zaten bizim için. Evet, buradaki Strong Box'a eklenecek olan tüm eserlerin türleri, kendileri burada yazmakta. Buradan dilerseniz siz teker teker de kontrol edebilirsiniz ama zaten eklenmemiş olan çok az eser seti bulunmakta. Bayağı bir eser seti eklenmiş durumda buraya. 10 farklı eser seti. Buradan aşağıda mesela bazı karakterler belirtilmiş ya. Bunlar hakkında şöyle bir gezinirken ki hareket kısıtlamaları çok fazla oluyordu. İşte merdiven çıkıyorsunuz normal Ayaka'yla, merdivene takılıyorsunuz. Öyle işte durduk yere bir ufak bir taşa takılıyorsunuz falan. Normalde üstten yürüyerek geçebileceğiniz şeylerde takılıp duruyordunuz. Bunlarla ilgili güncellemeler yapıldı. Artık bunlara takılmayacaksınız kolay kolay. Yani siz bir çeşmeye girerken bile rahatlıkla çeşmenin üstünden Ayaka'nın sağ tıkıyla geçip gidebileceksiniz. Dümdüz ilerleyebileceksiniz. Bir takılmanız olmayacak. Kesinlikle gerekli bir özellikti. Hani burada Ayaka'nın sağ tıkına Sayı'nın E yeteneğini, Mona'nın sağ tıkı, Yelan'ın E yeteneği, Fischl'ın ultisi, Yae Miko'nun da sanırım E yeteneğini yapmışlar burada da. Hani bunların hareketleri epey bir kolaylaştırılmış oldu bence. Kesinlikle gerekli bir özellikti. Oynanış açısından çok kanser edebiliyordu. Aynı zamanda ufak bir rakipleri çekme dengelemesi yapıldı. Buradaki dikey çekimi acaba yatayın iki katını falan mı çıkardılar, ne yaptılar ama tüm buradaki çekme özelliklerini değiştirmişlerdi. Bunu bir oyun içerisinde geldikten sonra bakmak lazım. Ama buradaki hani paylaşımları yine çok çok az yapmışlar bana kalırsa. Yeni karakterlerimiz gelecek bu arada, bir civarında duyurulurlar diye düşünüyorum. 3.1 yamasına ait olan karakterlerimiz. Onlar hakkında da konuşuruz da dediğim gibi çok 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 az şey bulunmakta şu anda maalesef yama notlarında. Peki bu yamadan ne kadar bir şey elde edebiliriz? Rahat bir yüzü var. Ama bu yüz içerisine Abyss giriyor. Hani günlükler ekleniyor.
Welkin ve Battle Pass dahil olur mu? Olmadan da yaklaşık bir 100 wish elde etme imkanımız var. Yeni büyük bir yama geçiş yapacağız. Kocaman bir bölgemiz var. Çok fazla içeriğimiz olacak. Ağaç ödülleri olacak. Gizli görevler. Yeni başarım listeleri falan derken burada başarımlardan falan da bahsetmemişler. Çok az şey var ya. Hani Dendro bölgesine özgü olarak sonuçta yeni bir başarım listesi gelir. Ama hiçbir şey yok. Çok az şey bahsetmişler. Garibime gitti bu yüzden. Bu yama notlarını ben beğenemedim. Hiçbir şey söylememişler ki yama notlarında. Her şey sürpriz olsun efendim. Oldu. Neyse, hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi paylaşacaklarım bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Öğlen vakti yeni karakterlerimiz görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.